Bak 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 bak. Bak kafayı gözü sokuyor bak. Oğlum dur.
Mangal.
Tam dalmışken bak nasıl dalıyor ya hayvan ya. Allah Allah.
Taş atsana bakayım çıkaracak mı?
Bunun sağ gözünde bir bozukluk var galiba.
Ne atayım mı? Bence de ya.
<laughs> Ya sen de göz doktoru gibi adamsın ya.
Bırak sana atayım.
Ha? Ha?
Heh, mükemmel oldu, mükemmel oldu.
Ha, dikene takıldı.
Heh.
Oraya yatmasa bari. Çamurlu orası.
Gel. Tamam gel. Gel.
Baba mangal toplayacak kadar.
Gel. Gel, hayır istemiyorum artık. Tamam gel. Tamam hayır tamam.
<laughs> Oraya da ya.
Uzaklaş benden. Heh, tamam oğlum tamam.
Diken battı diken.
Dur dur dur. Hakan'a şu makineyi al elimden. Hakan'a şu makineyi al elimden. Heh, tamam kurtuldu kurtuldu. Hadi gel tamam. Allah usta iyiliğini vermesin senin.
<laughs>
Allah iyiliğini vermesin değil mi? Hadi gel tamam yetti o kadar su sana gel. Hadi. Temizlendi mi ki Özkan?
Baba mangal toplayacak kadar.
Ha? Gene epey temizlendi değil mi?
Temizlendi canım. O şey yalanır manalır falan işte. Zeynep bak bakayım bana. He? Hadi bakalım.
Kamera kaydı büyük.
Baba, soba burada.
Ha? Gün ışığında çok iyi çekiyor.
Dost, dost gel.
Mangal yapacağımız kadar soba burada. Baba mangal yapacağımız kadar soba.
Bisiklet yolu mu?